Merhabalar herkese. Bugün konumuz protez yaptığımız bölgede papil yoksa nasıl papil oluşturabiliriz? Bununla ilgili bir video hazırlıyorum arkadaşlar sizlere. Aklınıza takılan sorular olduğu zaman muhakkak yorumlara yazmayı unutmayın ve çekilmesini istediğiniz videolar olduğu zaman da yorumlara muhakkak yazın arkadaşlar. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Bu arada hatırlatmak isterim. Üyelik sekmesini açtık. Burada klinik içerisinden çektiğimiz kısa kısa video shortlar, Telegram grubu gibi yeni ayrıcalıkları görmek isterseniz aşağıda bıraktığım linkten de ayrıntılara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Konumuza geçecek olursak hastamızın ön bölgesinde doğuşsal olarak iki laterali eksik ve ortodontik tedavi sonrasında bu bölgeye bir köprü yapılacak. Köprü yapıldığı zaman olmayan bölgelerde papil eksiklikleri söz konusu oluyor. Yani santral dişle kanin diş arasında lateral diş olmadığı için bu arada da papil olmuyor arkadaşlar. Biz köprü yapmadan önce bu bölgeye nasıl papil oluşturabiliriz? Şimdi videomuza geçelim. Hemen arkasından birlikte olacağız.
Evet arkadaşlar, hastamızda doğuşsal olarak 2 numaralar eksik ve 6 üyeli blok şeklinde zirkonyum tasarladık. Şimdi kesimlerimizi yaptık. 2 numaralara da lateral dişlere gövde altı planlıyoruz. Yani bu bölgede diş etine oturan ve bu bölgede diş etine oturan 2 tane gövde altımız olacak. Gövde altları diş etine oturduğu zaman hemen yanlarında ufak boşluklar olabiliyor ve diş etinin içinden çıkıyor gibi olmuyor. Bunu engellemek için gövde altının oturacağı yüzeye bir pencere hazırlayacağız. Şimdi radyo frekans koter ile bu pencereyi nasıl hazırladığımı göstereceğim. Şimdi kesime başlayalım. Şimdi gövde altını tasarlarken önce papillerin nerede olduğunu hayal etmemiz gerekiyor. Papili ben üçgen olarak şurada hayal ediyorum. Bu nedenle buraya bir papil oluşturacağım. Şimdi buraya bir papil çizgimizi oluşturduk. Yine aynı şekilde köpek dişinin olduğu yerde de bir papil çizgisi oluşturacağım. Daha sonra da bu iki tane papil çizgimizi zenit noktası tam tepede olacak şekilde birleştiriyoruz. Şimdi bizim kolemizin çıkış noktası burada olacak. Tepe noktaları da santral dişimizin zenit noktasıyla kanin dişimizin zenit noktasından hayali bir çizgi çektiğimiz zaman ikisinin tam ortasında gelecek şekilde, uzaklık olarak da gene zenit noktalarının tam ortasında tepe noktası olacak şekilde bir parabol çiziyoruz. Daha sonra bu çizdiğimiz parabolün iç kısmını bir miktar sanki mum aşındırır gibi yan yüzüyle aşındırıyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi gövde altında oturabileceği bir yüzey var şu anda. Yandan da baktığınızda burada bir tane papil oluştuğunu görebilirsiniz. Birazcık daha gövde altı kısmını derinleştiriyorum. Gövde altının tepe noktasını da düzelteceğiz. Yaklaşık 0,5 milimetrelik bir derinliğe ulaştıktan sonra bu bizim için yeterli olacak. Şimdi 22 numaralı bölgede bu gövde altı bölgesini hazırladık. Aynı şekilde 12 numaralı bölgeyi de bu şekilde hazırlayacağız. Şimdi geçici aşamasını göstereceğim sizlere. Geçicide de buraya gövde altının girmesi ve oturması gerekiyor ki burada tekrardan bir diş eti oluşumu olmasın protezi yerleştirene kadar. Şimdi diğer tarafı da alıp ölçü aldıktan sonra buraya özel bir geçici hazırlayacağız ve gövde altına nasıl olduğunu göstereceğim. 12 numaranın da şu anda gövde altına pontiğin oturabileceği bir yuva hazırladık. 22 numaranın da şu anda hazırlamıştık. 13 ve 11 numaranın arasındaki mesafe birazcık daha dar olduğu için buradaki parabolümüz birazcık daha dar oldu. Buradaki mesafemiz biraz daha geniş olduğu için buradaki dairesel kesitimiz biraz daha geniş oldu. Şimdi ölçü alıp geçici hazırlayacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi ölçümüzü aldık. Görmüş olduğunuz gibi bu bölgede, bu bölgede gövde altına denk gelen yerler şu anda gözüküyor. Oradaki papil tepelerimiz gözüküyor. Gövde altının oturduğu yerler bu şekilde net bir şekilde çıkması gerekiyor. Alçıda da o bölgelerin.
Hastamıza tedaviye başlamadan önce geçici yapmak için bir ölçü almıştık C tipi silikonla. Bu bölgelerde bakın görmüş olduğunuz gibi boş diş bölgeleri var. Buralara şimdi biz köprü şeklinde tasarım yapacağız ve buradaki doluluğu sağlamamız gerekiyor. Bu nedenle buradaki ölçümüzü kesiyoruz ki içine geçici ölçü materyali koyduğumuz zaman buralara ölçü dolsun ve gövde altına, o bizim kestiğimiz bölgelere gövde altına gitsin diye. Burayı da fazla kesiyorum yukarıya doğru. Çünkü benim gövde altım burada. Buraya ölçü gelecek ve bu şekilde ölçü gelen yerde gövde altını doldurmuş olacağım. Burayı bisturiyle boşaltma seviyem vestibülden santral ve kanin gibi olmalı parabol. İnsizalden de en az santral kadar olmalı. Fazlalığı gerekirse daha sonradan alırız. Şimdi diğer tarafa geçelim. Kole kısmına gelen yeri fazla alıyorum. Oraya ölçü gelsin diye. Vestibüle bir bombelik yapıyorum. Eksilttiğim her yere Geçici geleceği için daha sonradan ben bu bölgeleri frezle aşındırabilirim. Burayı da aşındırdık. Bir de santralin ortasını aşındıracağız. Blok şeklinde olsun istiyorum. Şimdi geçici ölçü materyalini içine sıktığım zaman ve dişlerim üzerine taktığım zaman altılı blok şeklinde ve buralarında köprü şeklinde dolmuş bir geçicim olacak. Rezin esaslı geçici materyalimizi şimdi önceden aldığımız C tipi silikona sıkıyoruz, tamamen dolduruyoruz ve hasta ağzına geçiyoruz. Hasta ağzında sıktığımız C tipi silikonun içerisine geçici materyalimizi bastırıyoruz ve donmasını bekliyoruz. Şimdi geçicimiz dondu, çıkarıyoruz. Donan geçici de bisturi ile fornixlere taşan fazla geçicileri alıyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada gövde altına ve burada gövde altına giren yerler şu anda çok net bir şekilde belli. Oraları da isterseniz bisturiyle, isterseniz frezle kazıma yapabilirsiniz. Ama hazır şu anda daha yumuşak aşamadayken ben bisturiyle oraları, papile gelen yerleri birazcık aşındıracağım. Kalan kısmını da frezle ağızda yapacağız. Şimdi ölçü içerisinden geçicimizi çıkarıyoruz. Bu sırada ölçüyü birazcık açmanız gerekiyor. Blok şeklinde çıktı. Şimdi ağza geçelim. Geçicimizi ağız içerisine yerleştiriyoruz. Bizim için önemli bölge gövde altıydı. Buraları şimdi fazla taşkın olmayacak şekilde bizote edeceğiz. Bakın arkadaşlar, şu bölgede çok hafif bir eksiklik var. Burası bizim için önemli. Tekrar diş eti oluşmaması lazım. Buraya akışkan dolgu sıkıyoruz. Birazcık da geçicinin üzerine atlatıyoruz ve ışınlama yapıyoruz. Bu bölgede tekrardan diş eti oluşumunu engelleyeceğiz. Çünkü oraya gövde altının gelmesi gerekiyor. Tekrardan kenar sınırlarını düzenliyoruz. Şimdi diğer tarafa da yapacağız. Burada ekleme yapmama gerek kalmadı. Her yeri dolu dolu çıktığı için. Şimdi geçicimizi çıkardık. Kenar kısımlarındaki fazlalıkları alacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi kenar sınırları düzenledik. Bakın görmüş olduğunuz gibi buradaki yuvaya oturan bir lateral çıkışımız var ve buradaki yuvaya oturan bir lateral çıkışımız var. Diğer kenar sınırlarımızı da yine düzenledik. Buralara görmüş olduğunuz gibi ölçüde kazıdığımız yerlere biraz şekil verdim frezlerle. Lateral görünümünde bir diş oluşturdum. Ama asıl amacımız bizim bu bölgedeki ve bu bölgedeki gövde altına geçicinin gelmesi ve diş etinin şekil değiştirmemesi. Altyapı provada ve dentin provada yine aynı şekilde bu bölgelerin oturduğunu kontrol edeceğiz. Evet arkadaşlar, altyapı provadayız. Altyapı provada gövde altlarının ne kadar yakın olduğunu kontrol ediyoruz. Modelle aynı yakınlıkta mı onlara bakıyoruz. Çok hafif bir dentin için yer bırakılabiliyor. Dentinin buraya oturduğu zaman aslında papilleri nasıl gösterdiği önemli. Yani bir sonraki dentin aşamamız çok önemli. Şimdi kenar sınırları kontrol ettik. Kapanışımızı kontrol ettik. Dentin provada gövde altlarının papille olan ilişkilerini kontrol edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi son seansımız olan simantasyon aşamasına geldik. Burada yapmış olduğumuz pontik bölgelerini ve papilleri inceleyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi burada koterle almış olduğum pontik bölgesinde bir üçgensel papil oluşturmuştum. Aynı şekilde 11 ve 12 numaranın arasında da üçgensel papil oluşturmuştuk. Bu bölgede geçici dişlerin altında iyileşmeler gayet sağlıklı bir şekilde olmuş. Burada hastanın bakımı çok önemli arkadaşlar. Buraların pembe bir şekilde iyileşebilmesi için hastanın çok iyi bakması, fırçalaması ve ağız solüsyonlarını düzgün bir şekilde kullanması gerekiyor. Şimdi ağız içerisine protezimizi takalım ve papillerimize bakalım. Evet arkadaşlar, protezimizi de yerleştirdik. 21 ve 22 arasında sağlıklı bir papil görünümüne ulaştık. Burada ne yapmış olduk? Gövde altına 22 numaranın oturmasını sağladık. Protezimizi çok hafif çıkaracak olursak, bakın görmüş olduğunuz gibi gövde altındaki pontik kısmı ve oraya oturan protez kısmı, hemen burada papilimizin sağlıklı pembe görünümünü görmüş oluyorsunuz. Bu bölgenin yine gövde altının çok iyi iplerle temizlenmesi gerekiyor ve diş fırçasıyla da papil bölgelerinin çok iyi fırçalanması gerekiyor. Hastamıza biraz sonra protezini yapıştırıp teslim edeceğiz.
Evet arkadaşlar, hastamıza da görmüş olduğunuz gibi sağlıklı pembe bir papil oluşturduk ve gövde altı da yine aynı şekilde pembeydi. Bunu sağlamamızdaki en büyük etken hastanın o bölgeye çok iyi bakması. Bu birinci nedendi. İkinci neden ise kullandığımız geçici materyali.
Akril gibi irritan malzemelerle geçici uygulanırsa eğer o bölgede kızarıklık hiçbir zaman geçmeyecektir ve kanamalı olacaktır. Kanamalı olduğu zaman da bitim seansında o bölgede çok fazla kanama olacaktır. Bu nedenle daha doku dostu geçici materyalleri kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu arada hasta geçici protezlerini hafifçe çıkartıp ağız içi çalkalama solüsyonlarıyla günde 2 ve 3 defa gövde altını temizleyecek şekilde gargara yapması gerekiyor. O bölgelerin fırça ile çok iyi fırçalanması gerekiyor ki alttaki o doku iyileşsin. Bu görselde yaklaşık 10-11 gün içerisinde iyileşme durumu söz konusu oldu. Yani kesim yaptıktan sonra o bölgenin provalarını yapmamız 10-12 gün civarında sürdü. Bu süre zarfında bu pembeliğe ulaşabildik arkadaşlar. Diğer bir dikkat ettiğimiz nokta ise buradaki aşındırmanın, diş eti aşındırmasının bistüriyle yapılmaması. Bistüri yaptığınız zaman bu bölgede açık yara dokusu oluştuğu ve kanamalı bir doku oluştuğu için iyileşme çok daha uzayacaktır. Bu nedenle bu bölgede radyo frekans koter kullanıyoruz arkadaşlar. Koterde sınırlarımız çok net olduğu için gerekli aşındırmayı istediğimiz kadar kontrollü bir şekilde yapabiliyoruz. Eğer ki bistüri kullanırsanız bistürü de kesik attıktan sonra kanama olduğu için nereyi ne kadar kestiğini göremiyorsunuz arkadaşlar. Bu nedenle bu gibi durumlarda gingivektomide radyo frekans koter kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu papil olmayan bölgelerde papil nasıl oluşturulurdu? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.